Sabitliyor mu? Sabitle kardeşim. Güzel. Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir günden herkese merhaba. Yeni uyandım. Şimdi dışarı çıkacağım birazdan. Bir şeyler alacağım. Sonra geleceğim, yemek yiyeceğim. Kahvaltılık bir şeyler atıştıracağım. Ondan sonra belki bir AVM'ye gitmem gerekebilir. Dışarı çıkmam gerekebilir. Ne lan? Ne? Her neyse. Yani dışarı çıkmam gerekebilir. Daha doğrusu dışarı çıkacağım. AVM'ye gideceğim. Birkaç bir şeye bakacağım. Ondan sonra tekrardan geri geleceğim. Yani akışına, her zamanki gibi, her zaman olduğu gibi akışına bırakıyorum olayları. Şimdi dışarı çıkacağım. Kahvaltılık bir şeyler almaya. Yumurta yumurta falan. Ondan sonra devam yine kardeşim. Akışına devam. Akışına, akışına. Dostlar yemeği yedim. Dışarı çıkacağım ama az önce çok acayip bir yağmur yağıyordu. Şimdi dışarı çıkacağım yine. Yağmur bastıracak. Bir anda yağmura da yakalanmak istemiyorum. Şöyle biraz bekleyeceğim. Güneş bir açıyor, bir kapanıyor, bir açıyor, bir kapanıyor. Biraz bekleyeceğim. Biraz sonra çıkmayı düşünüyorum. Bakalım, biraz bekleyelim. Çok belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Yani yağıyor, <laughs> bayağı yağıyor. Yani kameraya yansıyor mu bilmiyorum. Yani kardeşim yağmur yağıyor. Madem dışarı çıkamıyoruz, o zaman biz de burada iki muhabbet edelim, iki sohbet edelim. Zaten biliyorsunuz çay ve kahve muhabbetleri serimiz var. O serinin devamı gelir. Çekeriz, muhabbet ederiz. Siz de fikrinizi belirtirsiniz yorumlarda. Şimdi çayı koydum. Bakayım, hatta kaynamış olabilir. Bir gideyim bakayım.
Çayımız demlendi. Yudumlayabiliriz. Ulan arkadaş şansa bak ya. Dışarı çıkacağım. Niyet ettim. Tam böyle dışarı çıkacağım. Hava da güneşliydi aslında. Yani sabahtan beri bir ufaktan bir bulutlandı ama sonradan güneşliydi. Dedim bari çıkayım biraz gezeyim dedim. Hem böyle etrafı gösteririm hem de birkaç AVM'de birkaç yere uğramam gerekiyordu. Dedim ben birkaç yani uğramam gereken yerlere uğrayayım. İşlerimi halledeyim dedim. Yani kısacası böyle bir gezinecektim. <laughs> Yağmur yağdı. Ama olsun, yağmur berekettir. Çayımızı içelim. Yani şöyle bir durum var. Yağıyor. Bir süre yağıyor. Duruyor. Güneş açıyor. Böyle bir daha yağmayacakmış gibi oluyor. Bir 15-20 dakika sonra tak bir bulut, tak bir yağmur tekrardan. Çok verimli bir gün. Hem güneşli hem yağmurlu güzel bir gün. Yani bereketli bir gün yani. Yani dışarı çıkamadık ama işlerimizi sonra halledebiliriz. Dostlar videolarda yani çekmemi istediğiniz, çekebileceğim makul, mantıklı bir video varsa tavsiyelerde bulunabilirsiniz tabii ki. Yani hafta içi her gün video atmayı düşünüyorum. Ha bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazı videolar işte sana hitap eder, ötekine hitap etmez. Ötekine hitap eden sana hitap etmez. Yani videoları beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Ha, beğenmiyorsanız da canınız sağ olsun. Yani ne diyeyim, herkese hitap etmeyebilir. Yani her kanal eğitici bilgiler vermek zorunda değil veya her kanal eğlendirici videolar yapmak zorunda değil. Ben bildiğimi söylerim. Eğlenceli bir durum varsa hani onu yaparım. Ama tabii makul şartlarda. Yani kimseyi kırmadan. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyoruz tabii ki. Bu arada çay da çay ne? Bir sonraki videoda kahve yapacağım. Bu arada çayınızı kahvenizi alın, geçin oturun. Buyurun lütfen buyurun. Lütfen efendim lütfen buyurun lütfen.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, herkes eğitici video yapmak zorunda değil veya herkes eğlendirici, bilgilendirici videolar yapmak zorunda değil. Yani video çekmenin amacı o an ne yapmak istiyorsan odur. Yani ben mesela şu anda çay içmek istiyorum. Yani insanlarla yani bir şey söylemek istiyorum, muhabbet etmek istiyorum. YouTube'da burada bir vesile. Yani burada binlerce kişiye ulaşabiliyorsun. Yani insanlar sever sevmez, sevmezsen, yani sana hitap etmiyorsa başka kanallara yönelirsin. Yani seviyorsan da işte beğenirsin, <laughs> bir abone olursun. Nedir burada? Nedir burada? İşte çayımızı alırız aga. Çay. Siz de çayınızı kahvenizi alırsınız. Böyle sohbet, muhabbet. Söylemek istediğiniz bir şey varsa yorumlarda belirtirsiniz. Tabii ki yani küfür etmeden ve kalp kırmadan. Bu ne? Çok kısa bekleteceğim sizi. Ve aleyküm selam kardeşim. İyiyim. Sen nasılsın? Bakalım. Sonra. Sonra. Tamam, devam edebiliriz. Yani şöyle bir şey var bir de. İşte ya bu yorum bana karşı yapılmalı da YouTube'da görüyorum bazı kanallara karşı da yapılabiliyor. Ya sadece bana karşı değil, YouTube'daki diğer kanallara karşı da bunun yapılması hoş değil. Yani adam mesela video çekiyor. Diyor ki video çekmek için video çekmiş diyor. Ya videoyu neyi çeker ki başka yani? Hani anladın mı? Videoyu çekmek için video çekmiş kelimesi nedir aga? Yani videoyu çekmek için videoyu çekiyor zaten. Yani amaç ne olabilir başka? Yani kimsenin burada kimseyi eğitime gibi bir durum söz konusu değil. Kimse kimseyi, yani herkes kendisini eğitebilir. Seni sen eğitirsin. Bir başkası değil. Yani anladın mı? Dolayısıyla insanlara böyle yerli yersiz sallamaları bilmiyorum. Pek hoş bulmuyorum. Ha, sana hitap ediyorsa dediğim gibi yani izlersin, beğenirsin, abone olursun. Hitap etmiyorsa da izlemezsin. Evet, mesela adamın bir videosu vardır. Çok güzeldir. Hakikaten bilgilendiricidir veya eğlencelidir. Bir videosu vardır. Çok vasattır. Onun için yani yorum yaparken Genelleyerek yorum yapma. Ya bu adam da böyle. Ya o adamın öyle olduğunu nereden biliyorsun? Yani sen o adam gün içerisinde 24 saat ne yaptığını sen bilmiyorsun ki. Yani adam orada açmış. Mesela ben şu anda mesela canım sıkıldı. Evet abi şu anda canım sıkıldı. Evdeyim, yağmur yağıyor. Ne diyeyim? Ne yapayım? Bari dostlarımıza buradan iki muhabbet edelim. Ben buradan çay içerim. Siz de izlerken çayınızı içersiniz. İşte bir yorum yaparsınız. Ben bir konu açılır. Siz bir şey söylersiniz. Ben bir şey söylerim. Saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde. Öyle muhabbet yürür gider. Yani onun dışında yani bazı yani bunlar yapan herkes değil yani. Bazı böyle arada sırada böyle birkaç kişi çıkıyor. Bu ne diyor? Bu kim falan. Ya şuradaki muhabbet edecek. İnsanlar şuradaki muhabbet ediyor. Yani yaptın, girdin şeye bak. Bu adam ne yaptı? Hiç eğitici değil. Ya ben seni niye eğiteyim oğlum? Yani ben sana ne bilgisi vereyim? Benden ne bilgisi almak istiyorsun? Neye eğiteceğim ben seni? Ha bir şey biliyorumdur. Bir konu vardır mesela. Bir konuyla ilgili bir şeyler biliyorumdur. Ya kendi çapımda nacizane bir bilgim vardır. Derim ki arkadaşlar bu konuyla ilgili işte şöyle şöyle yaparsanız daha mantıklı olur. Böyle böyle yapmazsanız daha mantıklı olur. İşte şunu yapın bunu yapmayın gibilerinden bilgim varsa bir konu hakkında konuşurum. Bu ayrı bir şey. Ama bir adamın da yani sürekli bilgilendirici video çekmesi bekleyemezsiniz. Veya adam konuşmak istiyorsa yani sohbet videosu çekmek istiyorsa, konuşma videosu çekmek istiyorsa bunu çeker. Eğitici video çekmek istiyorsa bunu çeker. Ben matematik öğretmeni değilim yani. Benden matematik dersi beklemeyin. Yani açarsın çarpım tablosunu bakarsın. <laughs> Ben edebiyat öğretmeni de değilim, edebiyatçı da değilim yani, anladın mı? Yani bir şiir söyleyeceksem de kendi kendime yazar çizer kendi kendime söylerim. Veya işte videosunu da çekerim çekmek istersen. Yani devamı ki her şey size hitap etmiyor olabilir. Size hitap etmeyen şeyler belki başkalarına hitap ediyordur. Başkalarına hitap eden şeyler size hitap etmiyor diye lütfen küçümseyip de yani görmezden gelmeyin. Şimdi halletmem gereken birkaç bir işim var. Onları halletmem gerekiyor. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın her şeyden önce. Bye bye.